Bir şey oldu. Zehra bir şey oldu. Bir şey. İçeri giriyorlar. Bir şey oldu. Bir şey oldu kesin.
Reyyan iyi, o iyi, hiçbir şey olmadı.
Nasıl iyi ya? Görmedin mi içeri koşanları? Zehra teyze beni dinle. Azra kızım bir şey yap. Bak birazdan haber verecekler, tamam mı? Birazdan haber verecekler. Bir şey yap. Miran! Miran!
Sakin ol.
Git içeri konuş, bir şey yap. Bir çözüm bul, bir şey yap. Reyyan kızım buradayım anneciğim, buradayım. Ya engel olmayın bana.
Sakin.
Anneciğim. Annem şükürler olsun anne. Oğlumu göreceğim.
Tamam.
Anneciğim. Bir şey oldu.
Olmadı bir şey.
Bir şey olmadı.
Bir şey oldu demiyorsunuz bana, bir şey oldu. Benim yüreğim sıkışıyor, bir şey oldu.
Tamam. Tamam görsün. Görsün oğlum görsün.
Miran. Nasıl söyleyeceğiz biz Hazar'a bir?
Zehra Ana. Zehra Ana bak bana. Bulacağım bir yolunu. Bulacağım bir yolunu. Önce Umut'u görsün. Tamam mı? Yapma böyle. Senin güçlü olman lazım.
Zehra. Zehra tamam. Zehra.
Umut'um, işte buradasın. Sonunda kollarımdasın anneciğim. İmkansız bir hayaldin. Önce hayalin gerçek oldu. Sonra sen can buldun. Doğdun. Sana veda ederken söylediğim her şey tersine döndü şimdi. Kokun doldu içime. Canımı acıtan ne varsa geride kaldı sayende. Sen doğdun. Ben seninle yeniden doğdum. Baban bizi yaşatmak için her şeyi yaptı. Küçük bir ihtimali üçümüzün birden tutunacağı bir ümit haline getirdi. Allah yardım etti, sen direndin. Ben ne babandan vazgeçtim, ne senden.
Hoş geldin annem. Bak, bak senin sayende kocaman bir aile olduk. Geldin, geldin Umut'um. Artık gerçek bir umudumuz var. Hoş geldin.
Allah sevdiği kullarına sevdiklerini göstermiş derler. Baban da görüyorum. Görüyorum.
Teşekkür ederim doktor. İkisini de böyle gördüm ya.
Asıl ben teşekkür ederim.
Ne için?
Beni de mucizelere inandırdınız ya. Bu mucizeden başka bir şey değil.
Mucize. Bizim mucizemiz.
Çok güzel.